Herkese merhaba. Bugün Sol Iron MT %80 aktif madde içeren ürünümüzü görmüş olduğunuz gibi bu levhalarımızın üstünde müşterimiz de yanımızda denemesini yaptık. Üründen beklediğimiz şey tabii boya öncesinde pası sökmesi, yağı sökmesi, metalin yüzeyini mikron boyutta aşındırarak boyanın yüzeye daha iyi tutunmasını sağlaması ve demir fosfat tabakası açığa çıkartarak yüzeyin korozyona karşı dayanıklılığının arttırması. Biz bakın şu karşıdaki oksidasyonu ve kirliliği görüyorsunuz. Bir de bu köşeye bakın. Ben bilerek karşılıklı iki köşeyi yaptım ki siz pası söküp sökmediğini net bir şekilde görün. Abi demir fosfat tabakasını da göstermek için şu ışığı bir tutabilir misin?
Yüzeyde bir matlık oluşmuş durumda şu anda.
Evet. Ve en önemli test abi. Görüyor musun?
Yağ yok, yağ kalmamış.
Nem var değil mi abi? Yani elimde bu nem oluşmaz eğer yağlı bir yüzey olsaydı. Şu an tertemiz ve gayet iyi bir durumda.
Yağı da almış durumda.
Nasıl buldun peki abi? Ürün güzel mi? Kaça kaç süre seyreltip uyguladık abi buraya?
1'e 10 koyduk. Yani bir ölçeğe 10 ölçek koyduk.
Bir.
Hatta 2 de fazla koyduk sanırım.
Evet abi, sorun yok.
Ona rağmen uygulamasını yaptı. Pası aldı. Hani yağı da almış durumda. Sonuçta sadece pas değil, yağ da sıkıntı oluyor.
Kesinlikle abi, boyanın öncesinde.
Yağı da almış. Yüzeyde de bir matlık oluşturmuş durumda. Bu da herhalde fosfattan kaynaklı.
Kesinlikle abi, demir fosfat tabakasından kaynaklı. Eğer sizin de boya öncesi temizlik kimyasallarına, boya öncesi metal yüzey hazırlama kimyasallarına ihtiyacınız varsa bizimle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Faydalı olduysa videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize kolaylıklar ve iyi çalışmalar. Yukarıdan diğer videolarımızı da inceleyebilirsiniz. Ürünün teknik datasheet'i ve daha fazla bilgi almak için bize aşağıdaki iletişim numaralarından, sağda solda çıkan, şuralarda çıkan numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Ben şöyle bir profilin devamını da göstereyim size. Ne haldeydi? Ürün ne hale getirdi? Görüyorsunuz. Hepinize kolaylıklar, iyi çalışmalar.